Kargocu olarak çalışıyorum birinci gün. Şimdi burada kargolarımızı ayrıştırıyorum. Adreslere bakıyorum. Şimdi yere düşürmeyelim şeydi. Adrese bakarak ayırıyorum işte. Nereye nereye dağıtacağımı düzenliyorum. Nasıl dağıtacağımı düzenliyorum. Bunları ayrıştırdım. Nereye ne dağıtacağımı ayarladım. Şimdi arabanın koltuğuna dizeceğim onları. Tek tek sırayla. Yine burada da bakıyorum. En son vereceğim kargolar hangiler diye. Ondan sonra dağıtıma geçeceğim tekrardan. İkisi aynı yermiş. Şu ikisi aynı yer. Ama ilk şunu vereceğim. Bu burada. Şu ikisi yine aynı yer. Şu üçü de aynı yer. Ayrıştırma işimiz tamam. Şimdi dağıtıma çıkma vakti. Şöyle bir manzaramı da göstereyim size. Şöyle güzel bir manzaram var. Ama buradan ayrılma vakti geldi. İlk adresimize gidiyorum. Müşterimizi de arayalım. Alo.
Alo.
Kargonuz var değil miydiniz?
Evet, C bloğa bırakır mısınız?
Tamam, posta kutularının altına bırakacağım. Rica ederim, iyi günler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Tamam, ilk müşteri, ilk görev tamam. Şimdi ilk görev tamam. İkinci adrese geçiyorum. İkinci adresten iade alacağım. Tabii müşteriyle görüştüm ben. Evde hazırmış iadesi. Beni bekliyor. Ondan sonra bir kargomuz daha var. Yakama Sokak No iki, No yirmi altı pardon.
Asansör bozuk olduğu için yürümek istiyoruz. Beşinci kata. Şimdi paket aldım. Şöyle göstereyim. Aşağı iniyorum. Sıradaki adrese gideceğim. Arkadaşlar şimdi videoyu açtım. Videoyu açtım. Şey, kam- telefonu arabanın ön tarafına yerleştirdim. Ama sıcaktan dolayı video kendiliğinden kapanıp kapanıp duruyor. Şimdi ben de sürekli telefonu tutamayacağım için biraz yoğun kargolar. E gerçi çok da yoğun değil. Ama sürekli telefonu tutamayacağım için kısa kısa videolar çekeceğim. Bunları birleştireceğim. Tabii sizin de hoşunuza gider mi bilmiyorum.